Selamünaleyküm değerli dostlarım, hepiniz videoma hoş geldiniz. Yine videonun başlangıcını kendi yerimde yaparak hep birlikte geçmiş olacağız arkadaşlar. İzmir Menderes Tekeli köyüne Yunus Tandır kardeşimizin işletmesine. Yunus Tandır kardeşimizde yaklaşık altmış yetmiş kadar dana var arkadaşlar. Bu yıl baya bir geç kaldık, gidemedik. Nasip bugüneymiş. Gideceğiz. Danaların fiyatları, kilolarını, ırkları hakkında sizlere bilgi aktaracağız arkadaşlar. Videomu sizlere emanet etmeden önce de sizlerden ricam bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeniz. Şimdi hep birlikte geçelim İzmir Menderes Tekeli köyüne arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Evet, geldik Yunus Tandır kardeşimizin işletmesine. İşletmemiz arkadaşlar İzmir Menderes Tekeli köyünde. Şimdi sözü ben Yunus kardeşime bırakmak istiyorum. İşletmesi hakkında bizlere bilgi aktaracak kendisi inşallah. Evet abi, sendeyiz.
Ceyhan abicim hoş geldin. Sefa getirdin.
Hoş bulduk abi.
Her sene olduğu gibi Ceyhan abi bizi çekmeye geliyor. Allah razı olsun. Bizi herkese tanıtıyor. Sağ olsun.
Cümlemizden inşallah sizlerden de.
Tanıyan tanımayan herkese Allah razı olsun. İşletmemizde altmış beş tane kurbanlık büyükbaş danamız mevcut. iki tanesi sadece düve, altmış üç tanesi dana olmak üzere toplam altmış beş tane büyükbaş danamız var. İşletmemiz İzmir Menderes Tekeli Köyü'nde Ceyhan abinin dediği gibi. Ben on beş yaşından beri bu işin içindeyim. Ee, yaklaşık altı yedi seneden beri de celeplik yani hayvan alım satımıyla uğraşmaktayım. İşletmemizde altmış beş tane kurbanlığımız var. Allah'a şükürler olsun. Bir yirmi gün yirmi beş gün kaldı kurbanın gelmesine. Bir beş tane falan danamız kaldı satılmayan. Bu hafta Allah nasip ederse bitirmeyi planlıyoruz. Gelen giden müşterilerimiz şeyine nasip olursa. Gelecek gidecek olan insanlar var hafta sonu. Çok şükür bizim bitti sayılır.
İnşallah.
Rabbim bütün hayvancı kardeşlerimize de bitirmeyi nasip etsin.
Amin.
Kazasız belasız kesmeyi nasip etsin. Bu iş zor. Bu işin riski zor. Canlı mal altından yel geçiyor. Her zaman söylediğimiz gibi. Allah bütün hayvancı kardeşlerimize yardım etsin.
Amin.
Yani işletmemizde büyük küçük her çeşit hayvan var. Çok şükür müşterilerimiz gene bize bu, bu sene bizi kırmadı. Biz de onları kırmadık, üzmedik. Elimizden geldiğince hep kaliteli hayvan yapmaya çalışıyoruz. Az kazanalım ama elimizde düzgün hayvan olsun. Bazen bizde bir söz var. Kar olmazsa nam olur. Biz dedik kar olmasa da az olsun, nam olsun.
Evet.
Allah şükür kaliteli hayvan yaptık. Çek Ceyhan abi, herkes görsün.
Aynen çekelim. Abi altmış beş hayvanımız var dedin. Ee, her bütçe uygun herhalde hayvanlarımız mevcut.
Yani
Büyük hayvanınız da var. Şöyle ufak hayvanınız da var. Yani buraya gelen müşteri aradığını bulacak herhalde.
tabi tabi dört kişilikten beş kişilik, altı kişilik, yedi kişilik her türlü elimizde hayvan mevcut.
Irk olarak da karışık ırkların var abi.
Ya bunların yarısı e, Kars'tan geldi. Kars simenteli akbaşı. Yarısı da bizim buranın yerli yani simentel, akbaş, büyük hayvanlar. Elimizde her çeşit hayvan var mevcut yani.
altmış beş dananın kaçı satıldı abim?
Şu anda altmış tane satıldı. beş tane danamız kaldı. O da nasip olursa hafta sonu gelecek müşterilerimiz var.
beş danamız kaldı.
Ayırttılar. Onlar da geldi mi bu hafta inşallah satışı kapatıyoruz.
İnşallah bitmiş olacak.
Çok şükür. Çok şükür.
Peki e, gelen vatandaşlarımız nasıl karşılıyor fiyatları? Ne diyorlar fiyatlar hakkında?
Yani fiyatlara kimsenin bir şey dediği yok ama insanların malum yani hayat pahalılığı şartlarından dolayı herkes biraz e, yani zorluk içerisinde.
Aynen.
E biz de ama elimizden geldiğince bir elimize müşteri, bir elimize kendimizi koyuyoruz. Vicdanlı, merhametli bir şekilde davrandıktan sonra yani on değil de yedi kazanalım, altı kazanalım. Kimseyi buradan boş çevirmemeye çalışıyoruz. Daha şükür bugüne kadar gelen hiçbir müşteriyi geri boş çevirmedik yani.
Düve falan yok değil mi sende?
İki tane düven var.
İki düve var.
O da hani e, istek üzerine getirdim, bağladım. İki tane düven var. Gerisi hepsi dana.
Fiyat aralığımız nedir Yunus burada?
<coughs> Abi fiyatlarımız en düşüğü yüz bin lira.
Evet.
yüz yirmi, yüz otuz lira, yüz kırk lira arası değişiyor. beş kişilik danalarımız.
Evet.
Büyük danalarımız da mesela şu anda buradaki olanlar bunlar yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmi.
Şu simental.
Burada mesela gel bak.
iki yüz yirmi bin T L'lik hayvan.
Mesela bu hayvan iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş bin lira bandında satılıyor.
Kaç kilo var bu canlı ağırlık olarak?
Bu hayvan canlı ağırlık olarak yedi yüz elli kilo, sekiz yüz kilo bandında ama kurban kesimi randımanlı bir simental dana olduğu için et cinsi dört yüz yetmiş dört yüz seksen kilo karkas bekleniyor.
Karkas.
Evet, nasip olursa. Bu da Belçika melezi dediğimiz hayvanlardan. Bunlar da yüzde altmış beş, yüzde yetmiş randıman yapıyor.
Bu Bel, herhalde Belçika, evet Belçika mavisi değil mi bu melezi?
E, melezi işte, orijinal değil melez.
Holstein'la Belçika mavisi melezi.
Evet.
Maşallah oldukça iyi o da abi ya.
Evet.
Kaç kilo var dedin abi?
Bu da ette dört yüz kilo bandında nasip olursa kurbanda.
dört yüz kilo bandında.
Evet. Burada da Kars mallarımız var.
Şuradaki hayvanımız abi, onlara geçmeden önce şurada tek bir hayvanımız var.
En arkadaki mi?
En arkadaki.
O da simental cinsi var. O da karkas olarak nasip olursa dört yüz otuz kilo, dört yüz elli kilo bandında. Biraz uzak olduğumuz için tam belli olmayabilir.
Evet, evet ya, yakına geldi abi. dört yüz otuz dört yüz elli bandında.
elli bandında. Yani nasip olursa.
Ona ne fiyat ne istiyorsunuz abi?
Bunları sattık hep. Ee, iki yüz on bin lira civarında gitti.
Satıldı mı hepsi onlar? iki yüz on bin T L civarında.
Evet.
Bunlar da Kars danaları.
Evet, bunlar Kars malları. Bunlar da yüz otuz, yüz kırk, yüz elli bin lira arasında satıldı. Ette iki yüz yetmiş kilo, üç yüz kilo bandında. Bunlar da simental, mondofon ırklı danalar.
Evet. Bir de danaları bir de arkadan çekelim ya, bir danaların bir de butlarını görelim.
Buyur gel abi, öbür tarafa geçelim. Şurada aradan.
Evet abi, şöyle hayvanların butlarını falan çekelim.
Çek abi gel.
Arkasını çekelim.
Gel Ceyhan abi.
Çeke çeke geleyim. Maşallah abi ya. Kaç aydır bakıyorsun sen bunlara?
Bunlara yaklaşık ben e, üç dört aydan beri burada besiye çektim. Yani biz beş ay kala falan kurbanlık alıyoruz. Sen biliyorsun her sene olduğu gibi.
Evet.
Bunlara ben sadece samanı ıslatacak kadar sılaj veriyorum. Sadece samanı ıslatacak kadar sılaj veriyorum.
Nemlendirsin diye.
Yani geri kalanı full yem. Gece gündüz önleri yem dolu. Sulukları zaten otomatik suluk, su önünde. Hayvanların keyfi yerinde, altında yatağı var.
Aynen.
Hayvan yatakları. O yüzden hayvanın kilo alması çok güzel.
Kilit, kilitli.
Müşteri bir ay önce alan bu danayı müşteri mesela bugün geldiği zaman benim hayvanım ne olmuş diyor. Memnun kalıyor yani.
Hayvanın altında kilitli taş var herhalde.
Hem kilitli taş var hem üstünde hayvan yatağı var.
Hayvan yatağı da aldın.
Evet.
İyi baktın vallahi hayvanlara maşallah. Abi şu danamızın ırkı nedir?
Bu danamız yani kara sığır cinsi ama biraz boylu kara sığır. Şöyle hani et ırkı yani, güzel bir dana.
Kara sığır diye geçiyor. Tabii ki et ırklarıyla melez, yani melez azmanı diyebiliriz buna.
Simentel'in he, simentel melezi. Melez azmanı, melez azmanı.
Kaç kilo var abi bu?
Bu nasip olursa üç yüz seksen üç yüz doksan kilo bandında ette.
üç yüz seksen, üç yüz doksan, dört yüzü zorlayacak.
Evet. dört yüzü zorlar.
Satılmış bu danamız.
Satıldı.
Karkas mı veriyorsunuz siz? Paskül mü veriyorsunuz? En çok e, peygamber pazarlığı mı veriyorsunuz?
Bizim, bizim ticaretimizin yüzde yüzü yani çoğunluğu hemen hemen hepsi diyelim hep peygamber pazarlığı yani.
Peygamber pazarlığı.
He. Kilo falan fazla vermiyoruz. Çünkü kilo müşterimiz de fazla yok. Hep peygamber pazarlığı yapıyoruz, veriyoruz. Zaten çıkacak kilosu belli bunun. Yani yine kimseyi kandırmaya gerek yok. Hani etin fiyatı belli, maliyeti belli. Biz de üstüne ufak bir kar yazıp müşteriye ayakta peygamber pazarlığı veriyoruz, satıyoruz.
Bir de şu var, e, bazı müşteriler e, kiloyla almak istiyor. Ondan bize zannediyor ki karlı çıkacaklar. Bu şu oluyor.
Evet.
Şimdi örnek veriyorum. Bu danaların satışına ne zaman başladın? İlk danayı ne zaman sattın?
Ramazan bayramından on gün önce satmaya başladım.
Kaç ay yapıyor abi? üç ay neredeyse.
İşte iki ay, <clears throat> iki ay önce falan satışa başladık.
Bayrama kadar üç ay. Evet.
Nasip olursa.
Ee, iki ayda bir dana kaç kilo et alır abi?
Yani hayvanına göre ama ortalama canlı iki kilo alsa günde iki ayda yüz yirmi kilo yapar, altmış kilo et yapar.
Evet.
En kötü elli kilo et alır.
Eti kilo, elli kilo et almış olur.
Evet. elli kilo et almış olur.
Eğer peygamber pazarlığı pazarlık yapsa elli kilo onu almış oluyor.
Ya şimdi
Dana. Ama kiloyla almış olsa dana son güne kadar sana çalışıyor.
heh, kilo bana çalışıyor.
İşin mantığı orada aslında.
Ama şöyle, bu iş yani başlı başına güven işi. İnsanlar güvenecek yere gitme, hani güvence yere gitmesi lazım. Adam hiç bilmediği yere gidiyor, kazık yiyor. Bu sefer diyor kilo olsun diyor, biz keselim.
Evet.
Kaç kilo gelirse ne şiş yansın ne kebap diyor. Ama adam bana, bana güveniyor. Yunus kardeşim bu kaç kilo diyor. Ben de diyorum ki abi diyorum ette diyorum dört yüz kilo.
Evet.
Kurbanda. Allah nasip ederse diyorum. Ha, tamam bu e, et için kesmiyor insanlar. Allah rızası için kesiyor. Ama biz de diyoruz ki dört yüz kilo bunun kargası var. Ona göre dağıt sağa sola ya da büyük geliyorsa daha küçüğünü vereyim.
Evet.
Kilosunu söylüyoruz. Adam kurban günü geldi mi dört yüz dört yüz beş kilo, üç yüz doksan kilo geldi mi memnun kalıyor. Tamam diyor, sen diyor lafının eri çıktı sağ ol diyor. Ama diğer türlü dört yüz kilo deyip sırf üç kuruş fazla kazanmak için yalan söyleyenler var.
Evet.
Kurban günü kesiyor adam üç yüz yirmi kilo, üç yüz otuz kilo. Bu da kul hakkı yani.
Kul hakkı.
Belki de bunlar yüzünden insanlar kilo kesmeye başladı. İş iyice ticarete döndü yani. <laughs> Mezbaneye döndü burası.
Cırından çıktı. Aynı mezbane döndü. Şimdi şöyle bakalım abim, gerçekten hayvanlara iyi bakmışsın. Ne veriyorsun sen bu hayvanlara abim?
Saman yem.
Saman yem.
Saman besi yemi, saman. Sadece onların ikisini tutacak şekilde yem karmaya attığımız için birazcık sılaj atıyoruz.
Evet.
Rasyon yani. Az bir şey.
Rasyon, sılaj.
Evet.
Yani nemlendirsin diye.
Sadece tutsun diye. Çünkü samanla yemi attığımız zaman yem karma, yem en altta kalıyor.
Evet.
Bu sefer hayvanın kimine çok yem gidiyor, kimine az yem gidiyor. Ama sılaj az bir şey attığımız zaman yani hayvan başı bir kilo iki kilo anca sılaj yiyor. Ama o da o samanla sılajı şey yapıyor, yemle samanı tutuyor. Yem karmada tutuyor, dengeli karıştırıyor. O yüzden veriyoruz yani.
Evet. Peki şimdi yaklaşık bir beş danam var. Daha duruyor.
Evet.
Tabii onların da e, müşterileri falan var. Söz vermişler.
E, tabii tabii nasip olursa.
Hafta sonu gelecekler.
Evet.
Mesela oldu da satılmadı. Pazara falan çıkıyor mu?
Yok. Ben pazara çıkmıyorum. Ben kendi çiftliğimde satıyorum malı.
Evet.
Allah'a şükür bugüne kadar hiç danam kalmadı.
İnşallah bu yılda kalmaz.
Yani bu sene de kalmaz inşallah. Beş tane hayvanımız zaten kaldı.
Peki örnek diyorum, bu hafta sonu e, diğer bir işte satıldı. İlave olarak mal getiriyor mu?
Evet. Yok. Bu kadar. Yeter. Allah bereket versin. Ya biz istesek yüz tane, yüz elli tane dana satarız.
Yani bu sayıda kalacak.
Hani derdimiz dana satmak değil. Elimizden bu kadar geliyor.
O günkü buradaki sistemimiz, kesimdeki kesim ekibimiz altmış yetmiş tane danayı kaldırıyor. Ama fazlası oldu mu burada ben insanları rezil ederim. Bu sefer kötü reklam yani.
Mağdur olurlar.
Gerek yok. Ben altmış yetmiş hayvanı tertemiz kesiyorum, parçalıyorum, veriyorum.
Aynen.
Birinci gün.
Bir günde mi yapıyorsun onu?
Ha, bir günde.
Bir günde bitmiş oluyor.
Ha, bir günde bitiriyoruz Allah'a şükür.
Yani yaklaşık yetmiş hayvan bir günde bitmiş oluyor.
Bitiyor Allah'a şükür bitiyor.
Ekibin sağlam o zaman.
yirmi yirmi beş kişi kasap ekibim, hep arkadaşlarım, eşim, dostum yani. Sıradan bir ekip değil yani.
Şöyle bir hayvanları göstermek istiyorum arkadaşlarıma. Ben baktıkça bakasım geliyor. altı ay oldu mu bunlar içeride? Bir sene mi oldu? Kaç ay?
Ben de beş aydır. dört beş ay oldu.
beş aydır. beş ay içerisinde bir örnek diyorum. Şu hayvanlardan bahsediyorum.
Evet.
beş ayda bu hayvanların maliyeti nedir mesela yem olarak? Bir hesabını yaptın mı?
Yani şimdi şöyle hayvanına göre yüz kilo canlarla biz iki kilo yem veriyoruz. Yani e, bu hayvan geldiğinde dört yüz kiloysa sekiz kilo yem yiyordu. Şimdi oldu altı yüz kilo.
Evet.
Yiyor on iki on üç kilo yem yiyor. Hani maliyet bu hayvanın iki ay önceki maliyeti şimdiki maliyetin arasında dağlar var. Mesela örnek veriyorum. iki ay bu hayvan bizde mesela beş aydan beri burada olsa üç kere beş on beş, yüz elli gün. yüz elli günde bu hayvan tahminim bize on beş bin lira sadece yem maliyeti vardır. Günde yüz lira ise yem fiyatları belli, saman fiyatı da belli.
Evet.
Günde yüz lira bir hayvan başı maliyeti olsa en az on beş bin lira. on beş bin lira bize maliyeti var. Sadece yem maliyeti. Yem, saman, sılaj neyse. Bunun bu sene en az yedi sekiz bin lira kesim maliyeti var. Yani on beş, e, yedi olsa yirmi iki bin lira. E, yirmi iki.
Bu şey mi? E, kesim maliyeti, e, kesim parçalama, paylama dahil değil mi?
Evet.
Komple.
Tabii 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 tabii.
Yani
altı yedi bin lira. Bu sene kesim parçalama her şey altı yedi bin lira arasında değişiyor. Yani bu hayvan on beş bin lira yese sekiz bin lira da öyle masrafı olsa kesim maliyeti, tamam mı?
evet.
yirmi üç bin lira yapıyor.
yirmi üç bin T L yapar.
Yani yirmi üç yirmi beş bin lira arası bir tanenin maliyeti oluyor beş ayda. Bu seneye göre.
Bir de işçiliği var bunun.
Yani biz bu danayı yüz on bin lira aldıysak yirmi beş de maliyeti var. yüz kırk beş lira.
E, çobanın da var. Onu da katıyor mu?
Şey, e, yüz otuz beş lira. Şey, yüz yirmi beş, yüz on da yüz otuz beş lira. Aynen doğru.
yüz otuz beş.
yüz otuz beş bin lira bu hayvanın bize maliyeti var.
Evet.
Ama yani o zamanın etin kilosu üç yüz liraydı. Şimdi etin kilosu oldu dört yüz lira. Yani enflasyon da var.
Evet.
Para da değer kaybediyor. Yani o zaman için belki parayı bir tarlaya bağlasaydık bugün daha farklı mesela pozisyonda olabilirdik. Ama biz hayvanı sevdiğimiz için
Evet.
Devamlı hayvanın içindeyiz. Yani hayvanla ticaret yapmak istiyoruz. Hayvanla para kazanmak, hayvanla zarar etmek. Ya bizim hoşumuza gidiyor yani.
Yani hayvanla kalkıp hayvanla yatmak istiyorsun.
Ya seviyoruz yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi bir de insanları tanıdıkça hayvanları sever olduk yani.
Ya, kesinlikle katılıyorum sana abi.
Yani gerçekten yani insan dost ararsa en başta Allah yeter. Ama biz bunlarla da stresimizi atıyoruz. Ne bileyim insanın gönlü bir hoş oluyor. Geliyorsun bunu bir tarıyorsun, seviyorsun. Bunun senden beklediği tek bir şey var. Bana yemimi ver, suyumu ver. Altıma yatağımı koy, yatayım. Başka bir şey istemiyor senden. Sana minnettar. Ama insana yediriyorsun, içiriyorsun, bütün işini gücünü görüyorsun. Kötü günde, iyi günde yanında oluyorsun. Gene sırtından hançeri saplayan hep insanoğlu. Her iyiliğin altında bir kazık yatarmış. Büyüklerin sözü.
Evet.
Çok iyilik yapmak da iyi değil. Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var. Çok iyi olma diyor, üzülürsün. Çok kötü olma, ezilirsin diyor yani. Pardon, düzeltiyorum. Çok kötü olma, üzülürsün. Çok iyi olma diyor, ezilirsin yani. Her şeyin bir dengesi var.
Evet, teşekkür ederim. Aynen, her şey bir dengesi var.
Neyse, şimdi hayvan değil, sohbete gidiyor.
Abi şu iki danayı merak ettim.
<laughs>
Arkadaşlar da şu anda merak etmiştir. Onları duyar gibiyim.
Evet.
Şu siyah dananın kilosu nedir abi tahmini?
Abi siyah dana Allah nasip ederse kurbanda gelecek kilo dört yüz yirmi kilo. dört yüz otuz kilo.
dört yüz yirmi dört yüz otuz kilo.
Evet.
Arkadaşlar sizlerden ricamdır. Hep birlikte bir maşallah çekelim. Şöyle on on beş bin kere herkes bir anda bir maşallah desin.
<laughs> Allah razı olsun.
Bereketli olsun mallar. Şu simental abi.
Evet. O da ona, ona, ona yakın. Bu da dört yüz on dört yüz yirmi kilo civarında kurbanda.
Karkastan bahsediyoruz.
Allah nasip ederse evet.
Yani şu anda sekiz yüz sekiz yüz elli kilo mu abi?
Yo, canlı olarak yedi yüz yedi yüz elli kilo civarında.
yedi, o zaman e, şey bu e, randımanı yüksek.
Tabii randımanlı. Simental daha randımanlı.
Randımanlı.
Hani e, akbaş dana mesela simentale göre biraz daha randımanı düşük oluyor yani.
Evet. Sen bunlara tımar falan yapıyor musun?
Yapmayayım.
Dana parlıyor maşallah abi ya. Sanki yağ sürmüşsün gibi ya.
Ama neden parlıyor bir sor.
Niye parlıyor?
Şimdi bak hayvanları ben alıştırdım. Dedim ben siz kalabalıksınız.
Evet.
Ben hepinizle tek tek uğraşamam.
Evet.
Dedim sen bunu yala, temizle. Ona dedim ki sen de yandakini yala. Tamam mı?
Herkes birbirine baksın.
Bak şimdi ne yapıyor bir izle.
<laughs>
Bak kırmızı onu yalıyor.
Evet.
Böyle anlaşıyorlar. Mesela bir gün bu onu yalıyor. Öteki gün bu onu yalıyor.
Evet.
Birbirlerini parlatıyorlar. Bana gerek kalmıyor. Ben sadece altını temizlemesi kalıyor.
Evet.
Hayvanlar akıllı.
Evet. Peki e, gerçeği sahiplerinden de müsaade almadık ama özel değilse bunlar kaça satıldı?
Yani artık sahibi sen değilsin.
Yok, sıkıntı yok. Ben bu danayı e, biraz e, arada eş dost, hatır gönül olduğu için yüz yetmiş bin liraya verdim.
Evet.
Torbalı'dan bir değerli bir abimize verdik. Hayrını görsün, bin hayrını görsün.
Allah kesmeyi nasip eylesin.
Bu danayı da kendi eski mahallemizden bir değerli bir abimize yüz seksen iki bin liraya sattık.
yüz seksen iki bin T L.
Simenteli. Evet. Ha, o tarafta yüz yetmiş, yüz altmış beş, yüz yetmiş o şekilde gidiyor.
Abi valla eğer dana olmuş olsaydı insanlar bu danaları almak için kaporaları yakarlardı herhalde ya.
Evet.
Yani yüz seksen yüz yetmiş dediğin danalar millet iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz otuz bin lira para istiyor onlara.
Ya şimdi her gelen müşteri haliyle ağlıyor. İşte durumumuz şöyle, durum böyle. Ama ben insanlardan da bir şey anlamadım. Ağlayanlar en büyük danayı alıyor. Ağlamayan adam en küçük danayı alıyor. <laughs> Bundan bir şey anlamadım. Yani insanlar kendini acındırıyor tabiri caizse bazı yerde. Yani herkes için geçerli değil. İşte durum bu sene böyle, bu sene şöyle. Abi bu kurban vacip bir ibadet. Allah-u Teala bize vacip yani durumun varsa kesersin. E, durumun yoksa zaten ağlamanın bir anlamı yok.
Evet.
Yani insanlar ne durumlarda? E, Allah sana durum vermiş, imkan vermiş. Çoğu zaten memur. Mesela emekli memur ya da yani bir yerde ticaret yapıyor. O şekilde kurban kesiyor.
Yani kurban kesmek mecburi değil. Durumun müsaitse keseceksin.
Vacip bir ibadet.
Evet.
Allah-u Teala sana zaten bunu farz kılmamış ki. Vacip demiş.
Aynen.
Vacip olan bir ibadet. Farza yakın. Abi. Ama durumun yoksa da kimse seni zorlamıyor.
Evet. Abi şunlara da bir bakalım bir. Şöyle bir gösterelim bunları da.
Açayım kapıyı.
Açar mı?
Açayım.
Bunlar tehlikelidir ha, değil mi?
Yok.
Bunlar biraz daha hareketli olur. Simetrelere göre falan.
Bizim elimizde hayvan şey oluyor, uslu oluyor. Çok şımarık olmuyor yani.
Söz geçirebiliyorsun yani.
E, yumuşak davranıyoruz, iyi davranıyoruz. Onlar da bize yumuşak oluyor.
Evet.
Ama nedense insanlar bizim elimizde yumuşayamadı. Hep daha da sertleşti. Daha da böyle sivreldi.
Onu da becereceksin inşallah ya.
<laughs> Yok be, beceremeyiz bu saatten sonra. <laughs>
Evet. Şu malı nerede buldu ya? Kars'ın eski damarı. Eski kanı. Eskiden aynen doğuda hep bu mallar vardı.
Bunlar Kars'tan geldi.
Renk olarak.
Evet. Leopar diyoruz bunlara, leopar.
Leopar.
Leopar desenli.
Bunlara da sen bakmışsın abi, doldurmuşsun maşallah.
Abi şimdi mal sahibine çeker, bir sahibini çek.
Sahibini çektik, sabahtan beri çekiyoruz.
Bir sahibini çek.
<laughs>
<laughs> Mal sahibi. Biz yiyoruz abi, gece gündüz mala da yediriyoruz. Ne yapalım?
Evet. Yedikçe yediriyoruz, yedikçe yediriyoruz.
Baksana maşallah, subhanallah.
Maşallah ya.
Şuna bak.
Abi şu si- siyah danamız kaç kilo vardır?
Evet.
Canlı.
Canlı olarak bu dana dört yüz yetmiş dört yüz seksen kilo civarında.
Karkas ne gelir?
Karkas olarak da biz bunu kurbanda Allah nasip ederse üç yüz üç yüz on kilo falan bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, yerli ırklarımızdan bahsediyoruz. Bu orijinal.
Orijinal. Yerli malı, yurdun malı.
Aynen. Kara, kara, kara sığır dediğimiz.
Herkes onu kullanmalı.
Ama maşallah ben kara sığırım ama bana bakılmış, ben de karşılık vermişim diyor ya.
Tabii.
Bunun fiyatı neydi abi, kaça satıldı özel değilse?
Bunu yüz, yüz yirmi dokuz liraya sattık.
yüz yirmi dokuz bin T L'ye sattım.
Evet.
Bunu da uyguna vermişsin abi ya.
Bizde uygun abi ya.
Vallahi buna uyguna vermişsin ya.
<laughs> Ya şimdi şöyle bak abi, insanlar yanlış anlamasın. Yani bizim gözümüz yok. Verdik, bin hayrını görsünler. Bu hayvan normalde yüz kırk yüz kırk beş bin lira.
Evet.
Şimdi bizde şöyle bir söz var tabiri caizse. Ramazan bayramından sonra gelen müşteri bizim için aslandır. Tamam mı? Aslan geliyor, payını erkenden alıyor.
Evet.
O zaman içinde fiyatlar ona göreydi. Biz de ona göre sattık. İsterse şu an bunun hakkı yüz elli iki yüz olsun. Umurumda değil. Ben verdim. Bin bereket versin. O da hayrını görsün.
Hani tabii sen verirken de hayvan bu kadar kilolu değildi.
Ya bu kadar tabi tabi bu kadar değildi.
Belki adamın nasibi açıktır. Hayvan düzgün yiyor.
Şimdi aynı hayvanın mesela küçüğünü verdik yüz otuz liraya.
Evet.
Ama yani bu o gün için şartı oydu. Hatta bizde bir söz var. Aslan payını erkenden alır. Tamam mı? Aslanlar Ramazan bayramından sonra gelir. yirmi gün yirmi beş gün içinde ne kadar çoğunluğunu seçerler, alırlar. Tamam mı? Ondan sonra gelenler de arada tek tük onlar gelir. İşte son bu vakte kalanlar da tabiri caizse çakal takımı. Anladın mı? Ucuz alayım. Böyle son dakikaya bırakayım.
Evet. Evet.
Hani biz korkuyoruz ya satamayacağız diye. Satmasan ne olacak? Bu hayvanın üstünde sonuçta eti var.
Evet, şimdi şu bu iş neye benzer biliyor musun abi? Ee, gıda pazarına benzer. Mesela bir pazara gidersin sabah erken saatte, gidersin fiyatlar yüksek, etiketler, etiketteki rakamlar yüksek.
Evet.
Kendin giriyorsun, seçiyorsun, güz-, güzelini alıyorsun, iyisini seçip gel eve geliyorsun. Akşam bir gidiyorsun, yarı yarıya neredeyse düşmüş etiketler. Mala bakıyorsun, mal yenecek gibi değil, alınacak gibi değil.
Evet. Ama şimdi
Bizler ne, nasıl e, görüyoruz? Zannediyoruz ki ucuza mal aldık. Halbuki kaliteyi sabah gidenler aldı, biz ıskartaları aldık. E, ıskartada haliyle ucuz olmuş olacak.
aynı. Ama bak e, Ceyhan abi şu şu hayvan işi daha farklı bir iş. Tamam mı? Hayvan işi şöyle. Sen beni ya da benim gibi bir hayvancıyı son dakikaya bırakıp işte satılmadı ya son on on beş hayvan kaldı örnek veriyorum. Adam geliyor buraya. Bu hayvan kaç para? yüz kırk bin lira. Valla yüz yirmi olursa alacağım diyor adam. Sen bilirsin diyor, tamam mı? E kardeşim tamam bu hayvan satılmadı mı? Kurbandan sonra mezbahaya gitti mi?
on lira on beş lira daha aşağı fiyat tutuyor yani.
Evet.
Çünkü mezbahada kurban kesimi gibi olmuyor. Kurban bereketli bir iş yani. Adam seni böyle hani biliyor ya, satamazsam işte zarar edeceğim mezbaha giderse. Bu sefer ne yapıyor? Tamam abi gel ya diyorsun, yüz yirmi beşe al. Yok ya illa yüz yirmiye alacağım. O adam benim hakkımı yiyor. Ben vermiyorum.
Evet.
Vallahi kimse de vermesin yani. Bizim hayvancının bak bir kusuru var. Altını çizerek söylüyorum. Buradan beni hepsi dinliyor. Nasip olursa hepsine saygılar, sevgiler. Allah işlerini rast götürsün.
Amin.
Bizim hayvancı Ramazan ayı çıkıyor. Herkes böyle göğsüne göre göre mal satıyor. Satıyor, satıyor, satıyor. Kurbana kalıyor bir buçuk ay. Sanki bir buçuk gün kalmış gibi. Herkeste bir panik. Herkes bir panikliyor. Mal fiyatlarını düşüren düşürene. La oğlum yazık günah, bununla biz kaç aydan beri içindeyiz.
Evet.
Benim bu sene bir tane iki tane danam öldü. Öldü, ben çöpe attım ya.
Aynen abi. Evet.
Bu kadar risk var. Bu kadar sıkıntılı bir, yani bu hayvanı beslemesi, büyütmesi, sağlıklı bir şekilde bu hale getirmesi. Aman kim hiçbirinin ayağı ağrımasın, aman hasta olmasın, aman boğulmasın, ölmesin diye gece gündüz bizim uykularımız kaçıyor.
Kesinlikle.
Yani biz buna hakkını veriyoruz, alıyoruz, buraya bağlıyoruz. Biz de istiyoruz ki herkes bizim hakkımızı versin. Adam gibi düzgün fiyata bizim malımızı alsın. E bu Allah rızası için kesilen bir ibadet. Sen benim burada hakkımı yersen senin kurban kabul olur mu olmaz mı? Allah bilir.
Evet.
Ben bir şey diyemem.
Evet abi, yüreğine sağlık. Seni baya bir yorduk.
Ayaklarına sağlık.
Hakkını helal et.
Olsun. Canın sağ olsun. Allah razı olsun. Her zaman.
Eyvallah cümlemizden inşallah. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.